Kardeşlerim, İslam sadece bilmek, tanımaktan ibaret değildir. Ne gerekiyor? İkrarla birlikte, yani kabul etmekle birlikte boyun eğmek, yapışmak, onun peşinden gitmek gerekiyor. Yani bilgi bazen hiçbir şey ifade etmiyor. Bunu anlatmak istiyorum. Yani zahir, batın, gizli, açık İslam'a boyun eğmek, itaat etmek gerekiyor. Ben biliyorum. Hani bazıları diyor ya, ya ben de Müslümanım. Ne yapıyorsun sen? Müslümanlıktan ne yapıyorsun? Olmaz. Veya ben de Müslümanım diyor. Bakıyorsunuz Kur'an'a karşı, Kur'an'ın hükümlerine karşı, İslam'ın şeriatına karşı, İslam'ın şiarlarına karşı. Yani sen nasıl Müslümansın ya? Ha gerçekten bilmiyorsan, cahilsen başımızın üzerinde yerin var. Ama birçoğu bilerek yapıyor bunu. Subhanallah. Nasıl geçmişte bir Hristiyanı veya bir Yahudi'yi, bir rahibi kabul ediyorlar. Evet sen peygambersin diyorlar. Bak sen peygambersin. Sen Allah'ın gönderdiği, bizim de beklediğimiz peygambersin diyorlar bunu. Bunlar İslam'a girdirmeye yetmiyor subhanallah. İlla ki o dini kabul edecek. Boyun eğecek. Kelime şehadeti getirecek. Kelime şehadeti getirecek. O dinin gereğini yerine getirmesi gerekiyor. Öylelikle İslam'a girmiş olacak. Yoksa sadece biliyorum demekle, tam doğrudur demekle olmaz. Birçok müsteşrik, yani şarkiyatçı, yani ne demek müsteşrik? Avrupa ülkelerinden İslam beldelerine gelip de araştıran, ilim öğrenen, bak ilim öğrenen, İslami ilimleri öğrenen, sonra da bu hususta kitaplar yazan, hatta sohbetler eden ama asıl maksadı İslam'ı ve Müslümanları bozmak olan kimseler, onlar da Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin peygamber olduğunu biliyorlar, ikrar ediyorlar. Ama onların İslam'a girmesine yeterli olmuyordu. Birçok şarkiyatçı, yani birçok müsteşrik, oryantalist deniliyor. Oryantalist. Şeyde Avrupa'dan geliyorlar. Mısır'da, ondan sonra Suriye'de, Irak'ta, Afrika ülkelerinde çok güzel Arapça öğreniyorlar. Fıkıh öğreniyorlar, tefsir öğreniyorlar, bunların usullerini öğreniyorlar, hadis öğreniyorlar. Ama bununla maksatları İslam'ı ve Müslümanları bozmak. Baksan onları hoca zanneder.
Yani karşımıza geldikleri zaman kabul ediyorlar birçok şeyi. Ama yetmiyor işte İslam'a girdirmiyor onları. Çünkü boyun eğmiyorlar. Hakiki manada İslam'ın öğretilerine itaat etmiyorlar. Ondan kaynaklanıyor. Geçmişte nasıl olduysa bugün de bu devam ediyor. Demek ki bilmek çok önemli değil. Tamam, doğrudur. Biliyorum. Ben de öyle kabul ediyorum. Bu yetmiyor. Onun gereğini yerine getirmek gerek. Mesela